Sen Türkülerini Söyle'nin yeni yıldızlarıyla tanışmaya hazır mısınız?
Hazırız.
Gülüşün gülden güzel.
Piyasada buna ne diyorlar biliyor musun? Aldım parayı.
Sen Türkülerini Söyle sahnesinde yepyeni yarışmacılarımızla türkülere ses olmaya bu sezonda devam edeceğiz.
16 iddialı yarışmacı, muhteşem sesler.
Aman yine göç eyledi
Neler yapıyor bu kız ya?
Gel dedi yanıma geldi, gamzesi sinemi deldi.
10 hafta sürecek rekabet.
Yorum üstü bir seviyeye çıktı.
Ben önünde saygıyla eğiliyorum.
4. sezonun şampiyonu kim olacak? Sen Türkülerini Söyle yeni sezonuyla yakında TRT 1'de.